Terima kasih kerana menonton! Ne oldu? He? Kızı ne? ağırlaşmış. <laughs> Nasıl oldu Zeynep? Şükür atlatıyor galiba. Bu geceyi geçirirse yarına sorun kalmaz. Beyni zarar görecek diye çok korktum. Dirençli bir çocuk olmalı. Ben çıkıyorum artık. Sen eve gitmiyor musun? İlgilenmem gereken iki hastam daha var. Hem küçüğe de bakarım. İyi sabah görüşürüz. Günaydın. Nasılsın bakalım? İyiyim efendim. Artık seninle tanışabiliriz. Benim adım Zeynep, doktorum. Seninki ne? Lamia. Ne güzel bir isim. Senin gibi bir kıza yakışacak en güzel isim bu olmalı. Peki Lamia, niye yalnız geldin hastaneye? Ailen yok mu senin? Var efendim. Telefon ya da adres söylersen annene haber verebiliriz. Kim bilir ne kadar merak etmiştir seni. Önce avukat amcamı arar mısınız? Avukat amcamı? Onu mu aramamızı istiyorsun? Evet efendim. Peki hala nereden bulabiliriz kendisini? Telefon numarası var. Söyle hemen arayalım. 240 240 Evet canım. Unuttum. Hatırlayamıyorum. Zorlama kendini Lamia. Yüksek ateş seni çok gördü. Hatırlayınca ararız. Şimdi biraz dinden sonra görüşürüz. Tamam. Hadi. 240, 240, 240.